Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, ben de Killer. Yine arkadaşlar birazcık konuşma tarzımı değiştirdim. Evet arkadaşlar, artık demiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş saat önce yetmiş part iki çıktı. yetmişinci gizlilikleri de göstereceğim size arkadaşlar. Bakalım burada gizlilikler ne varmış. Gerçekten ben de bilmiyorum. Haydi başlıyor. En son burada asansörde kalmışlardı kameramanlar. Şimdi zaten bilmiş olduğunuz gibi elektrikler kesilmişti arkadaşlar yetmiş part birde. Ne yüzde yüz yetmiş. Evet. Sonra kameraman ruhu ondan sonra kapıyı birisi vuruyor. Daha da daha da vurmaya başladı. Ve bu kapının içinde bir agent tuvalet çıkıyor. O kameraman. Bir adam mı? Ana. Ana bomba mı? Lan bomba. Saldır lan. Saldır o tuvalete. Adam mı? Ne yapacağım? Hayır, kameraman kendini feda etti. Bak Speakerman bıçaksız kaldı. Bakalım kendini nasıl savunacak. Bulunca kameramanın silahını aldı. Ne oluyor? Wow. Dark Speakerman kaldırdı. Yukarı getirdi. Plunger da duvara tırmanıyor. Dark Speakerman ne oldu? Evet. Asansör gitmiş lan. Elini uzatıyor. Ah çek elini dedi. Bunlar kavgalı arkadaşlar. altmış dokuzuncu bölüm. Kameramanın kapıyı kapattığından beri Plunger kızgın. Bakalım ne olacak. Şöyle karanlık bir yerde gidiyorlar. Evet. Bu arada bazı kanallar bilmiş bile gerçek oldu. Aa güvenlik. Dikkatli olmalı lazım. Arkadaşlar gece gece görüşünce evet, kameraman gizli gizli gidiyor. Aa ne oluyor? Işıklar açıldı. Aç kapıyı. Eyvah Allah. Şurada arkadaşlar. Oyna birazcık yavaşlatalım. Burada bir kırmızı bir şey gördüm arkadaşlar. Oynatmasını birazcık beş defa yapalım. Şuradan ilerlerken zaten. Evet, evet arkadaşlar, şurada garip bir yazı var. Bunun ne olduğunu bile anlayamadım. Arkadaşlar anlamadım bir türlü ya. Ne zaten gibi görmüştüm. Yavaş.
Göremedik arkadaşlar. Oynatma hızımızı normaller. Burada zaten geliyordu kameraman. Koşuyor, kapıyı açtı. Wow. Vay canına. Oho. Evet, buraya geldi herkes. Herkes buraya koştu. Üç kişi kaldı. Acaba şu... Ana. Kamar Spider değil mi o? Kamar Spider kafası değil miydi arkadaşlar? Çıkıp Kamar Spider değil miydi arkadaşlar? Şu... İşte görmüş olduğunuz gibi şurada bir kol var. Şurada profesör takılan kol sanırım. Bilmiyorum. Bakın şimdi arkadaşlar burada Spider kameraman var. Burada da garip bir bıçak var şurada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şurada bir jetpack var. Ve şurada kameraların teknolojisi falan gibi de olmalı. Bir de kameralar tek. Şurada da görmüş olduğunuz gibi Titan Speakerman'in arka hoparlörü. Şimdi bakın arkadaşlar. Buraya geldiler. Burada iki tane bilgisayar var. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu U F O tuvalet değil mi? Bu da bu profesör değil mi arkadaşlar? Burada Skibidi yazıyor. Evet, bakalım ne olacak? Arkadaşlar şuradaki olan Dafut değil mi? Harbi Dafut gözlüksüz hali. Şunlar da bilim adamı arkadaşlar. Şunlar bilim adamı. Bu da hiç İngiliz Skibidi yazmıyor. Evet, İngilizce yazıyor. Evet. İyice baktı. Bu alan ne olacak? Wow. T V kitap. Evet arkadaşlar şurada bir T V var. Dark Speakerman'ın şunlara bakıyor. Şunu aynı olabilir. Şurada hoparlör, burada jetpack. Evet arkadaşlar. Wow. Şey, T V kitabı gösterdi. Azıcık normalleşti. Şurada iki tane televizyon kitabı gördük arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan modlası tuvalet yakalanış olabilir. Şu kollu tuvalet. Vallahi ne kadar garip. Arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz bunu. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Bu kırk ikinci bölümde çıkmıştı. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Depolamam da olduğu için böyle video çekiyorum. Arkadaşlar bu part bir, part iki için iki saat sonra yayında olur sanırım. Evet arkadaşlar part bir beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hemen benim depolamayı temizlemem gerekiyor. Bay bay.